İyi akşamlar sevgili izleyenler. Yine gündem dop dolu. Dün yoktum biliyorsunuz. Dün video çekmedim. Biliyorsunuz pandemi, bir gün mutlu uyanıyoruz, bir gün mutsuz uyanıyoruz. Depresif durumlardayız. Bu ara gerçekten dışarıda çıkamıyorum. Ee, birkaç tane konuğum var. Onları alacağım önümüzdeki hafta inşallah. Ee, değişik videolar çekmek istiyorum ama hakikaten artık psikolojikman çökük durumdayız. Bu pandemi hepimizi olumsuz etkiliyor. Bomba gibi haberlerim var. Hemen konularıma geçmek istiyorum arkadaşlar. E, magazini tabii ki takip ediyorum. Artık kendimi sizlere karşı sorumlu hissediyorum ve magazin dandanası için ara ara böyle gündemdeki magazin olaylarını benim bakış açımla, Sevoş bakış açısıyla sizlere sunuyorum arkadaşlar. Başlıyoruz o zaman. Evet, ilk konum Berk Oktay. Aa, neler neler neler. Şimdi biliyorsunuz bir ilişki yaşandığı zaman Ee, insan birbirinin eksiklerini, hatalarını e, o ilişki yaşarken tolere ediyor. Ama ilişki kötü bittiyse, orada bir çekişme, ihtilaf varsa o tolere ettiğimiz her şey bir anda ortaya çıkıyor. Bu ilişkide de öyle olduğunu düşünüyorum. Berk Oktay eski eşine e, Merve Şarapçıoğlu'na e, açtığı davayı kazanmış. İşte özel hayatı ifşa, işte o resimler, videolar, ses kayıtları karısının yaptığını, eski karısının yaptığını, Merve Hanım'ın da e, hesabının hacklendiğini, daha önce de işte siber suçlarla ilgili e, Berk Oktay'ın bazı şeyleriyle ilgilendiğini, o kişilerin yaptığını. Neyse böyle aralarında böyle bir çekişme, sürtüşme, mahkeme artık karar vermiş ki Merve Hanım'ın buna yaptığına dair. Benim burada e, kendimce ilgimi çeken konulardan bahsetmek istiyorum. Bu Merve Şarapçıoğlu ile Berk Oktay kardeş gibiler. O kadar benziyorlar. İlk ilgimi çeken buydu. Bu tespiti yapacağım. Bu kadar benzerlik olur. Resmen dişisini bulmuş yani Berk Oktay. Yani inanılmaz birbirlerine benzeyen de bir çift. Ee, tabii ki Berk Oktay da şimdi biliyorsunuz e, Yasak Elma'da oynuyor. Şu anda yine gündemde, popüler de bir oyuncu. Ee, ne bileyim, onu böyle küçük düşürücü haberler yapmaya çalıştığını düşünüyorum bu kadının. Çünkü aradan dört sene geçmiş, bir tane trans birey çıkmış. Ben işte Berk Oktay'ın komşusuydum. İşte e, birlikte oldum. Merve ile de arkadaştım. Sonradan pişman oldum. Vicdan yaptım falan diye. Yalnız bu, bu da, bu da yani kardeşim bizden de hiçbir sağlam ayakkabı çıkmaz mı? Madem yaptın bir bok niye çıktın söylüyorsun? Gerçi bu davayla da bunun bir ilgisi yok ama işte kadın bence intikam almaya çalışıyor. Bence bu Merve ile bu trans birey dedikleri kadın kesinlikle arkadaş. Ee, bu Merve de demiştir ki işte konuştularsa böyle bana hapis cezası falan aldırttırdı. Dur bu eski defterleri bir açayım. Benle de böyle olduydu. O sana bunu yaptıysa biz de ona bunu yapalım diye konuşmuşlardır diye düşünüyorum.
Ee, ama yani tamam da e, adamı şimdi bir şey söyleyeceğim. İlişkin bitmiş. Niye sen özel resimlerini, fotoğraflarını koyuyorsun adamın yani? Ben burada benim bakış açımla doğrudur yanlıştır, burada Berk Oktay'ın mağdur olduğunu düşünüyorum. Yani e, olabilir ya, trans bireyle de birlikte olabilir. Ne var bunda? Ne var bunda yani? Adam evli değilmiş o zaman ayrıca da. Ne var bunda? Hani evliyken yaptıysa tamam, kadın kız neyse artık birlikte oldu. E, mevzusunu yapabilirsin. Evli de değilmiş adam, trans bireyle de birlikte. Aslında orada avukatı da yanlış bir yolu tercih ediyorlar. Yani bence e, tabii onlar küçük düşürmeye çalışıyor, bel altı vurmaya çalışıyor. Bu tarafta böyle saçma sapan açıklamalar yapıyor. Aslında olabilir ya, onunla da beraber olmuş olabilir. Yakışıklı genç oyuncu. E, ne bileyim iş, işine gelmiştir, olmuştur, olmamıştır. Onu bağlar. Yani bunda ne var ki bunu e, gündem yatıp yapıp da ay orada asıl e, gündem olması gereken <laughs> ne ezikleniyor bu Arto Seren tarafından bilmiyorum. İzleyenler görecek o programı. Ay bir şey söylüyor, sürekli bir birbirleriyle didişiyorlar ve o didişmeden de e, o kadar memnun ki öbürünün ismi neydi? İlkay diyesim geliyor kıza. O kadar memnun ki bir şey yok bir şey yok kavga edin demeye getiriyor. İkisi birbirini yiyor. Yani en son bugün bugün mü o haber işte YouTube'dan takip ediyorum arkadaşlar ben. Çıldırmış ya, yeter dedi. E, Arto artık böyle bir yumruğunu vurdu masaya, en son dedi ki yeter dedi. Biz de neler gösteriyoruz. Tabii ki dedi avukatı savunacak falan diye. Orada bir ihtilaf var. Ama ben, ben bu konuyu kısaca özetleyecek olursam arkadaşlar, bir ilişki bitmiş. İki tarafta hırslar oluşmuş. Kadın bence ayrılmak istemedi. Sonra işte adamdan intikam almaya çalıştı. Adam ondan derken bu, bu raddeye geldi bu olaylar. Keşke gelmeseymiş. Aman ölümlü dünya yolu, neleri tartışıyorlar. Affedersin, millet açlıktan ölüyor. Milletin derdine bak, bunların derdine bak. O ona yatmış, bu bunu demiş, o onu demiş. <laughs> Çok tırvırı bir konu ama aman bunu Seren'in de eline malzeme düşmesin. Ben işte birisi geldi beni buldu da bilmem ne de. Kardeşim seni bulduysa elindeki evrak sana e, göstermesi gerekir. Serencim bak benim elimde bunlar bunlar var. En azından senin görmen lazım. Elinde bir belge yok. Birinin çıkıp da e, ben yattım demesiyle onu ekrana taşıman. E ben de yarın çıkayım diyeyim yani herhangi biriyle yattım beni de çıkar konuştur. Olur mu canım? En azından bir done isteyeceksin. Eline bir done vermemiş. Söylemle birisinin hakkında kara propaganda yapılmamalı. Sen adamın hakkında kara propaganda yaptırıyorsun. Kadın çıkıyor işte saçma sapan. Bana yok alkol içirdi. Yok bana işte e, neredeyse diyecek zorla beraber oldu. Yani öyle bir tipe benziyor mu şimdi Berk Oktay yani? Kadınların dibinin düştüğü bir adam kalkıp da bunun için e, zorlayacak, sıkıştıracak. Ya bana inandırıcı gelmiyor. Bunu çok böyle saçma sapan geliyor. E, böyle şeyleri söyleyen kişinin elinde bir done olacak. Önce sen görecektin varsa elinde belge. O belgeden sonra konuşturacaktın. Bence burada E, yanlı yayın yaptınız. Tamam belki kadını acıdınız, üzüldünüz ama gerçek gerçektir arkadaşlar. Gerçeği söyleyeceksiniz, olur mu? Şimdi orada kara propaganda yapıyorsunuz. Berk Oktay da çıktı dedi ki davayı kazandım. Ben bu kadının yaptığını ispatladım. Hak adalet yerini buldu diye açıklamalarda bulunmuş. Böyle olaylar. <laughs> Ay bu diyorum ya, Seren'le Arto'nun kavgaları artmaya başladı. Allah büyük işte, siz herkesin kuyusunu kaza kaza en sonunda birbirinize düşeceksiniz. İkisinden biri gidicidir de ne zaman bilemiyorum. Ee, duruyor duruyor bu Seren Serengil bombaları patlatıyor biliyorsunuz. Bir önceki hafta e, Kerem Tunceri ile aşkından bahsetti. Bu hafta işte e, İbrahim Tatlıses'in o Maxim zamanı beraber solistlik yaptığı dönemde Gülben Ergen'le aşk yaşadığını, birlikte olduğunu, hatta kuliste cilveleştiklerine kadar işte o onu öpüyordu, alnından öptü bilmem ne. O ara işte Derya Tuna'yla beraberdi ama Derya Tuna'yı da tanıyordu Gülben falandır fişmandır diye bombayı patlattı. Aslında Seren'in içine derdi olan Gülben Ergen'in e, İbrahim Tatlıses'e konuk olması. E tabi alacak onu diyor. Eski diyor bilmem kırığı mırığına getirdi yani. Bıyık altı gülüyor, dalga geçiyor. Ay ama kimse masum değil ki ya. Şimdi burada yani olabilir de. Yani ben gençlikte e, ne bileyim gençliğin başında o da zirvenin tepesindeki bir adam. Birbirlerinden etkili, o çok güzeldi. Biri de zirvede bir adam. Birbirlerinden elektrik almış olabilir. Yani her çıbanın altından Seren bir bahaneyle yok işte adamın bir araba aldıydı. İşte arabayı geri aldıydı falan. Bence bunları söyleme Seren ya gerçekten. Çünkü bunlar Bunları söylemek sana prim yaptırmaz diye düşünüyorum. Çok saçma geliyor bana bu. Yani insan e, tamam bir konuda zıt gittiniz. Tamam belki sana bir yanlış da yapmış olabilir ama bu konularda konuşmak gerçekten sana prim yaptırmaz. Komik görünüyorsun dışarıda bunları konuşunca. Yani e, evde değilsin, evde arkadaşlarına konuşmuyorsun. seksen milyonun önünde kendini rencide edici şeyler de söylüyorsun. Eski aşklarından bahsedince rencide oluyorsun. İşte Gülben'i kıskanıyor durumuna düşüyorsun. Yani fesatlanıyorsun ve bu bize geçiyor ekranda. <laughs> O yüzden gülüyorum yani komik geliyor. Bu arada Gülben Ergen korona olmuş. Ee, geçmiş olsun diyoruz buradan kendisine. Ee, ve diyor ki işte iyi ki çocuk diyor o, sarılmadı ona, bilmiş de sarılmamış da falan da pişman da kadınla dalga geçiyorlar. Yani e, bence bu Gülben Ergen e, şeyini, kinini bitirmenin zamanı geldi de geçiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu Gülben Ergen kini yani sana bence prim kaybettirir. Ya sen diyorsun ya onu konuşarak ona prim yaptırıyorum. Bence sen bu şekilde davranarak kendin prim kaybediyorsun diye düşünüyorum. Diğer haberimizde biliyorsunuz İbo Show'un konukları, hemen söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlardan kurtulamıyorum. Çok da uyarı almama rağmen. İbo Show'un konukları Coşkun Sabah, Okan Bayülgen, Saba Tümer, Linet, Ee, bunlar daha da sayacak böyle bir hızımı alamadım. Bir beş kişi daha <laughs> saysaydım keşke ama ama bir şey söyleyeceğim. Tanıtımlarını gördüm. Ee, İbo Show'u ben seviyorum biliyorsunuz. Ben e, keyifle de izliyorum. Ee, her ne kadar eleştiri alsa da ben beğeniyorum arkadaşlar. Böyle de bir program da lazım. Şimdi bu programın güzel geçeceğini düşünüyorum. Okan Bayülgen var. Linet var. Linet'in sesi olay. Muhteşem bir ses. Ee, Coşkun Sabah'a geçen e, Magazin Dan Danası dördüncü bölümde mi bahsettim? Bu biliyorsunuz İzmirliler e, olayı, hani ben e, Diyarbakırlıyım, İzmirli değilim, kızım bikini giyemez diye açıklamalar vardı da yalanlamıştı ya, ses kayıtları çıktı. Adam meğerse bunları söylemiş. Yani e, kendi kendine çürüttü, bir de büyük büyük laflar ediyor. Bir milyon dolar vereceğim ispatlayana diye. E sen röportajı yaptığın gazeteci kız e, çıktı dedi ki evet dedi, e, aynen de e, bunları söyledi. Hatta dedi bu kaydı dedi yayınlayacak olursak dedi sadece İzmirliler de değil, Muğla, Aydın o, o tarafı Manisa katmış, bizim işte Doğu'nun işte ne bileyim Anteplileri, Diyarbakırlıları kabul etmez de o taraflar hafif demeye getirmiş yani. Yani İzmirlilerin ayağa kalkması lazım bence. Senin böyle bir kelime kullan... Ya bir şey söyleyeceğim, hakikaten ünlüler çıldırıyor herhalde. Belirli bir yaştan sonra. altmış yaşına gelmişsin. Yok Hülya Avşar beni aldattı, maldattı. Yani ya ağzından çıkan bunu kulağın duyacak. seksen milyonun önünde konuşuyorsunuz. Evinde konuşmuyorsun, arkadaşına söylemiyorsun. seksen milyona söylüyorsun. Torun torba sahibi iki tane insansınız artık. Yetişmiş çocuklarınız var. Geçmişte yaşadığınız olayları ekranlardan konuşmak ne kadar doğru? Sana soruluyorsa bile kapatacaksın ya. Böyle bir soru geldiğinde bile diyeceksin ki olur mu öyle şey diyeceksin. Geçmiş geçmişte kaldı deyip geçeceksin. Böyle konularda spekülasyon yaratacak, gündem yaratacak tekrar başlıklar atılmasına çanak tutuyorlar. Hoşlarına gidiyor bence. İşte İbo Show öncesi işte gündeme geldi. Pop biraz daha e, ne diyorlar, reklamın iyisi kötüsü olmaz diyorlar ama bence reklamın iyisi kötüsü olur. Ben böyle bir reklam istemem şahsen yani. Kızımı çocuğumu kullanacağım. Kızından bahsederken. Ya ne gerek var, sen kızından kendin özelinden ne ise söylemek istediğin mesajını özelinden söyle. Sen röportajda, sosyal medyanda kalkacaksın. Yok işte benim kızım bikini giyemez. Büyük büyük laflar. Bikinili o zaman kadınlarla da beraber olmayacaktın ya. Sen bütün e, affedersin e, bikinili kadınlarla işte ne bileyim rahat kadınlarla beraber olacaksın. Olmayacaksın o zaman, duruşun sabit olacak yani. Yaşamında da bunu uygulayacaksın. Kızından böyle bir beklentin varsa aynı beklentileri kendi yaşantına da uygulayacaktın. Adama öyle derler. Sen kimsin ki İzmirlilere laf söyleyeceksin? İzmirlilerin kızlarına laf söyleyeceksin. Sen dön de kendine bak. Yani ben e, o lafı e, geçen sefer e, bir şey dememiştim. Belki demediyse olabilir diye. Demişsin işte, ses kaydı da çıktı. Hadsiz. Sen nasıl böyle bir şey söylersin? Ben İzmirli kadınların yerinde olsam vallahi var ya hiç ne onun konserine giderim. Onun çıktığı yerde televizyonu kapatırım. İbo Show'un da aslında onu almaması lazımdı. Kendi İbo da artık e, İbrahim Tatlıses de e, kendini e, İzmirli görüyor. İzmirlilere resmen hakaret etmiş burada. Bu lafı söyleyen bir adamın ne programına konuk alıyorsun? Yani belki e, Bir hafta da ertelendi zaten. Bu bölüm geçen hafta yayınlanacakmış herhalde. Belki de düşünmüş de olabilirler acaba e, ertelesek mi diye. Yani baya baya işte neydi kadının ismi? Posta Gazetesi'nden Alev Gürsoy Cimin. Çatır çatır da hakkını savundu kadın. Sen bu sözlerin daha beterini söyledin. Ben dedi bunları dedi kaydı da elimde var. Ben dedi bunları götürüp dedi Posta Gazetesi'nin editörü var, bir başkanı var, bir, bir dağıtım görevlisi var. Biz bunları dinletiyoruz. Ondan sonra e, yayınlıyoruz diye de kadın kendini çatır çatır da savundu. İstediğin yere de git mahkemeye ver dedi. O bir milyon doları dedi sen dedi ihtiyacı olanlara ver şimdi ses kaydında gösteriyorum dedi. Affedersin itin götüne <laughs> soktu adamı. Ya böylesine böyle yani. Sen kalkacaksın dangıl dungul konuşmayacaksın. Bir ünlü bir yere gelmişse, kitlelere hitap ediyorsa ağzından çıkanı yetmiş kere kulağa duyacak, öyle konuşacak yani. Dangıl dungul konuşmayacak. Bir de bu İbo Show'dan gene konudan konuya atlıyorum. Linet'in saçını hiç beğenmedim ya. Sana yakıştı mı yani? Sen az solist kadınsın. O ne böyle bir çirkin bir sarı. Sarı çok riskli. Yani herkes sarı saçı kullanamaz. Kullanıyorsa da ne bileyim çok koyu tenliler daha böyle soğuk sarılar kullanmalı. Beyaz tenliler ona göre kullanmalı. Sarı iddialı bir renk. Ee, amiyane tabirle pavyon saçı olmuş. Hiç yakıştıramadım Linet'e. Ee, bu arada yine çok da e, İbranice bir şarkı yapmış. E, Eli Luzon diye biriyle düet gerçekleştirmiş. Şarkıyı ben dinledim. Ee, İbranice şarkı dinlemek isteyenler böyle Linet'in sesini sevdiğim için ben bak bu eleştiriyorum ama sesini de seviyorum. Şarkıyı da beğendim. Çok da güzel, adamın sesi de çok güzel. Dinlemenizi tavsiye ederim. Ee, diğer bir haberim hemen e, süremde e, azalıyor. Kısa kısa konulara geçme, geçmek istiyorum. Ben Yasak Elma izliyorum. Ha, bu arada gülüyorum, eğleniyorum ya. O bana matrak geliyor böyle oradaki entrikalar falan. Ee, Erdal Özyağcılar Yasak Elma dizisinden ayrılıyormuş. Acaba pandemi nedeniyle mi ayrılıyor? Yaşı da var çünkü belirli bir yaşın üstündeki oyuncular risk altında. Ağır şartlarda da çalışıyorlar. Acaba kendim istemedi bıraktı. Ya da e, reytingler biliyorsunuz e, yönetiyor dizi yapımcılarını, düştüyse e, acaba nerede hata yapıyoruz diye kendilerini çek ediyorlar. Ama artık bence bayık tadı vermeye de başladı. Konu bulamıyorlar. Aynı insanlar üzerinden işte devam ediyor ama bakalım ne zamana kadar devam ettirecekler. Ama Erdal Özyağcılar çok iyi bir oyuncu. Çok da beğeniyorum. Aslında güzel de yakıştıydı rolüne. Belki birkaç bölüm sonra açılırdı ama ben kendinin bıraktığını düşünüyorum. Bu biliyorsunuz gündemden düşmüyor. Bahar Candan, Nihal Candan. Bu Bahar biliyorsunuz doya doya modada böyle eh, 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 garip garip hareketler yapıyor ama yani program ellilerden kırklara mı ne gelmiş? on on iki puan birden reytingini arttırmış bununla birlikte diye söyleniliyor. Yani ne kadar artık böyle ilginçlik adı altında böyle absürtlüğü sever bir toplum olduk ya.
Ne veriyor da seviyorsunuz ben anlamıyorum, sizlere söylüyorum. Bu kızların neyini, yani tamam tatlı kızlar, kötü bir şey söylemiyorum ama ya televizyonda verilerini eh, eh yapmak çok mu size değişik geliyor? Böyle saçma salak, absürt böyle, yani yirmi iki yaşındaki kız sekiz yaşında çocuk gibi davranıyor. Siz de ondan eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz. Bana saçma geliyor ama benim asıl haberim yani çok da kültürlü bir aile. Yani profesör, babası bir profesör, ne bileyim annesi e, keza öyleymiş. Bu kadar donanımlı, kültürlü aileden böyle çocuklar nasıl çıkıyor? Çok enteresan yani e, spastik gibi geliyor bana ya hareketleri. Tamam iyi insan olabilir, kişiliğine laf söylemiyorum ama bu hareketler böyle çok ne bileyim bana garip geliyor. Size de garip geliyor mu bilmiyorum. Bu arada e, yılbaşından <laughs> sonra e, asıl bomba haberlerden bir, birisi bu. Yılbaşından sonra Seda Sayan yeniden ekranlara dönüyormuş ama bilin bakın neyle dönüyor? Ee, <laughs> Onur Büyüktopçu için nasıl Yemekteyiz de geçti Seda Sayan, yazık Onur Topçu aman Seda yapmadı ben kendim ayrıldım falan dediyse de şimdi de, de Gelinim Mutfakta'ya geliyormuş yılbaşından sonra sunacak Seda Sayan. Yalnız bu e, dejavu oluşuyor yani demek ki. <laughs> Bir dejavuyu tekrar yaşıyor şey e, Onur Büyüktopçu. E, eline aldığı program e, daha birkaç bölüm çekiyor, ondan sonra Seda kapıyor falan. Burada benim tespitim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Artık e, şarkıcıların fonksiyonu kalmadı. Çok güzel bir şarkı çıktığı zaman kim okursa okusun şarkı patlıyor. Dikkat ediyor musunuz? Artık eskisi gibi, eskiden sanatçıyı dinlerlerdi. Şimdi şarkıyı dinliyorlar. Patlayan şarkı var. O ki hangi sanatçıya denk geliyorsa onda patlıyor. Bir de tutan programlar var. Artık televizyonda da tutan programlar var. Ee, o program devam ediyor. Kimin sunduğunun bir önemi yok yani. Atıyorum Yemekteyiz gibi. Atıyorum işte e, buna benzer programlar, gündüz kuşağı programlarda işte o kadın programları gibi cinayet, dehşet. Sunucular değişebilir ama o programlar sevildiği için devam ediyor. Bu program da öyle bir program. Burada bir e, Onur Büyüktopçu'nun dejavu yaşamasının nedeni o program aslında Fatih Ürek'le e, şekillenmişti. Yani iki sezon adam dolu dolu götürdü. Artık yoruldu mu bıraktı, ne, neyi anlaşamadılar bıraktılar. Oralarını bilemeyiz ama böyle e, uzun soluklu bir programı birisi yaptıktan sonra bence e, o programa girmemek gerekiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Bir handikap. iki sene, üç sene aynı kişi yönetiyor. İnsanlar ona alışıyor, ondan bekliyor. E, yeni gelene alışamıyorlar. Yani programların böyle handikapı var. O haydi o programa girdi. Onur Büyüktopçu daha yolun başında yeni bir televizyoncu diyelim, e, oyuncu. Ama Seda Sayan bak Bu bir değil, iki değil, üç değil. Songül Karlı program yaptı. Döndün dolaştın onun programına geçtin. Sana da yar olmadı, tutmadı. Şimdi Onur Büyüktopçu Yemekteyiz yaptı. Döndün dolaştın onun arkasına geçtin. Şimdi döndün dolaştın gene Büyüktopçu'da <laughs> aldın e, e, o programa geçtin. Bence bu yanlış bir strateji ve yanlış bir politika. Seda Sayan markasına da son derece zarar veriyor. Yarın olmazsa o da iki üç bölüm sonra ayrılacak. Ya sizin paraya mı ihtiyacınız var? Ne bileyim artık bir takım kendinizi kanıtlamışsınız. Niye böyle bir başkasının bırakıp üst iki tane sunucu değiştirecek, üstelik de sen geçeceksin. Sana özgü program yapılsın. İçerik mi üretemiyorlar? Yani gelinim mutfakta olmasın da gelinim hamamda olsun <laughs> bilmiyorum. Yani program mı kalmadı? Ne bileyim içerik mi bulamıyorsunuz? Yani bu çocuktan ne istiyorsun sen? Dönüyorsun dolaşıyorsun, bu çocuğun ekmeğine mani oluyorsun. Yani tamam belki tesadüftür. Ben Seda Sayan'ı çok severim. Öyle demeyelim şimdi <laughs> darılmasın izlerse. Seda Sayan'ı çok severim ama bu e, kısır döngüden bence senin çıkman lazım. İkidir, üçtür milletin ayağı kaydırıyor durumuna düşüyorsun. Gene konuşulacak, göreceksiniz. Diyecek ki Onur Büyüktopçu'nun ayağını kaydırdı. Yemekteyiz olayındaki e, şey bitmeden, bu senin ayak kaydırma olayın yapışmıştı üstüne bitmeden bir de bu oh, tuz biber ekti yani. Çok gereksiz bence. Yani sen Seda Sayan'sın ya, sana ne yapılsa tutar. İnan buna, sana ne yapılsa tutar. Uğraşmıyorsunuz siz de ya, düşünmüyorsunuz. Dünyayı takip edin, araştırın. Bir sürü e, kadın programı var. Yani sana format, senin formatına uygun hale getirilebilecek. Bence sıkıldı ya. Bence o gelinin mutfakta da bitecek. Bak göreceksin. Boştan yere sen o çocukla orada e, bıraktıktan sonra bile sen onu almayacaktın. Bunu düşünmedin mi acaba bilmiyorum. O program da gidici bence artık. Ondan bir, bir şey çıkmaz. Cılkı çıktı bence onun. Çünkü onun ekmeğini kaymağını Fatih Ürek yedi. Bitti o program yani. Çok böyle ekstrem e, ilginç kişilikler gelirse belki, hani bu işte yarışmacılar çok ilginç kişilikler gelirse belki diyorum. Ama onun dışında çok fazla e, devam edeceğini düşünmüyorum. Seda Sayan'ın dönmesine sevindim ama gelinim mutfakta olmadı Seda ya sana. Olmadı, ben öyle düşünüyorum. Hadise. Hadise'yi çok seviyorum. Oğlan herhalde yanıyor, tutuşuyor Hadise aşkıyla. Ee, barışma sinyalleri geliyor o ilişkiden de. Barışırlar, barışırlar. Bir ilişki öyle kolay bitmiyor. Eğer gerçekten içinde sevgi, aşk varsa e, ayrılmalar, gitmeler, gelmeler, ama bunlar çok olur. Yani şimdi diyorlar ki yok işte ayrılma yalandı bilmem ne. Ünlü oluncası aşk farklı olmuyor arkadaşlar. Ünlü de olsan, dünyanın en popüler insanı da olsan, aşk yaşıyorsan bir kere e, ayrılıkta olacak, kavgada olacak, action'da olacak. Bunlar olacak da olacak. Ee, inşallah barışırlar. Bir müddet daha ilişkilerini sürdürürler. İkisini de çok ne diyeyim beğeniyorum. Yakıştırıyorum da. Allah mutlu etsin, tamamını erdirsin. Bence siz de artık e, bu Hakan Altun'la Gonca Vuslateri gibi çekilin, haberlerinizi yaptırmayın. Gizli gizli yaşayın. Yoksa sizin de ilişkinizi e, Vıcık vıcık tırmalaya tırmalaya bitirecekler. Ay zaman nasıl geçti anlamadım arkadaşlar. Zayıfladım mı biraz? Bak siyah beni ince gösterdi. Ay bir önce beyaz giydim. Anorak fermuarlı bir şey. Şöyle duruyordum fil gibi. Ne yapalım hayatım, pandemide ye Allah ye, can sıkıntısından soluğu buzdolabının önünde alıyorum ama kendime dikkat edeceğim. Biraz zayıflarsam hiç fena olmaz. Sizleri seviyorum. Sizlerin önüne şişman, e, kilolu çıkmak istemiyorum. Ay size söyleyeyim mi? Vallahi billahi filinta gibi elli kiloydum. Şu ara birden nasıl bu kadar kilo aldım inanamıyorum ama yavaş yavaş vereceğiz. Bu kadar bugünlük de sizleri seviyorum. E, likelamayı, abone olmayı unutmayın. Birlikte büyüyoruz. Biz birlikte bir aileyiz. Güzel yorumlarınızı okuyorum. E, çok da mutlu oluyorum. Yorum yazarsanız, fikirlerinizi yazarsanız Sevoş'unuzu mutlu edersiniz. Kocaman öpücükler.